Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm dörde devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz daha doğrusu. Öyle kendimi düzelteyim. Those Who Know All. Onlar her şeyi biliyor bölümüyle devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım. Hokage'nin doğuşu bölümüyle. Ee, Hokage'nin daha, daha doğrusu şöyle düzelteyim. Hokage'nin çıkışı bölümüyle.
ふん、木の葉の、それも内葉の神社の地下にこんなとこがあるとはね。
Ha, kim düşünebilirdi e, buranın şey olacağını?
さて、始めるわよ。
E, yani Hidden Leaf'in bir yeri olacağını. Oo, Oni maskı. Oo, yalnız o senin hayatını söndürmez mi ya? Ha bir dakika, Orochimaru da işe yaramıyor. Orochimaru ölümsüz çünkü.
四 季風神、カイ、その巻物に書かれている術 を使う。
Reaper D S C L Release aynen. Ee, mas- maske takınca...
この面 が必要なのよ。
Bir dakika ne?
これを使い、四季風神の死神を己に憑依させ導き出す。そし て死神に封印されているものを解放すれば。
Bir dakika çevirisini yapacağım. Aha, Counter'da bulmuşlar.
十五、サスケ、水月、準備なさい。あとは十五、あなたのチャクラを使って
Ee, şöyle söyleyeyim. O hareketi yapmak, o jutsuyu yapmak gerçekten kullanıcıyı öldürüyor ama önceki kullanıcıları öldürdüyse onların ee, ruhlarını çıkarabiliyor. Yanlış anlamadıysam eğer. Ee, yanlış anladıysam Naruto bilen birisi varsa beni düzelsin. Çünkü tam doğru düzgün hatırlamıyorum jutsuyu. Benim yanlış hat- hatırlamadığım kadarıyla karşı taraftakinin ruhunu çalıyordu oyunda. Ee, ve animede. Ee, ve eski e, ölmüşleri geri getiriyor. Jutsu'nun ikinci amacı. Ee, çağırma amacı. Jugo çakranı e, Sasuke'yi korumak için kullan.
サスケから奴らを外に出 し なさい。そうすれば、トビがサスケの監視役につけていた絶が、そのチャクラに呼応して表へ出てくるはず。
Ha, püf. Sasuke'nin e, şeyleri olarak kullanacaklar. Aa!
彼らは、あのよにんを呼 び出す生贄とな ってくれる。
Beyaz Zetsu'ları şeye dönüştürecekler. Dört tane Hokage'ye dönüştürecekler. Hatırladın mı bölümü?
音転生の術。
İki Zetsu Dojusu. White Zetsu'lar bakın kimlere dönüşecek.
来るわよ。すべてを知る者たち。
Her şeyi bilenler, ayakının.
先代の火影たちが。
Hokage'ler. Dört, dört tane Hokage şu an karşılarında.
これが初代
Bu birinci Hokage.
忍びの神と千手柱間の本物か。
Hashirama Senju. Ee, bir tanrı ninjası olarak biliniyor.
これは一体どういうことだ。我 々 を封印していた式風神の術、おそ らくそれを解いたのでしょう。
Burada ne oluyor? Reaper Seal Jutsu'su. Bizi birisi anlaşılan tekrardan ortaya çıkardı.
そしてその後、江戸 転生。
Yani Reanimation'ı kullandı e, sonrasında.
初代様、どうやら我々はこの世に再び蘇ったようです。
Yani anlaşılan tekrardan hayata döndürüldük e, birinci Hokage.
ま た 江戸転生の術か。
Reanimation'a e, tekrardan mı Reanimation?
わしの作った術をこうやすやすと。
Ya bu jutsu'yu bayağı herkes seviyor anlaşılan.
少し事情がありまして、彼のたっての希望で話し合いの場を 設けたまでです。
Bunun için bir neden var. Bunların her, hepsi bu çocuk için aslında.
俺は内葉あんたたち火影に聞きたいことがある。
Benim ismim Sasuke Uchiha. Ve siz Hokage'lere birkaç sorum olacak.
サスケか。
Ne? Sasuke mi?
三代目、イタチに な ぜあんな
Her şeyden önce üçüncü.
もうっているようじゃな。
Benim neden ee, benim neden işte e, büyük abimi bunun için zorladın? Aa, şimdi anlıyorum.
あんたの口から聞いておきたい。
Senin ağzından duymak istiyorum.
イタチのすべてを。
Bütün her şeyi Itachi için. Ya bütün her ya Itachi için bütün her şeyi.
同胞を皆抹殺し、離れを止め、そ れにつながる戦争を一人で食い止め、暁 にスパイとして入り込ん でまで里を守っ、
Bütün ya kendi klanın aa, üyelerini öldürdü. Büyük bir kötülükten kurtardı. Gerçekten tek başına halledebildi. Sonra da Akatsuki kurdu e, ajanlık yapabilmek için e, ve bu Hidden Leaf'ı korumak için, yani bizim alanımızı korumak için.
わしにお 前を里で守るこ とを条件に出し。
Ve bütün her şeyi senin için yaptı. Seni korumak için. Her şey senin için de aslında.
そうか。
Eh, anlaşılan her şey doğruymuş.
初 代火影、あんたに聞く。
Şimdi birinci sana soruyorum.
里とは何だ。
Neden bir köy?
忍 びそ もそも 何なんだ。
Ve senin için ninja ne demek?
イタチは
Itachi benim kardeşim.
木の葉 に利用されたにもかかわらず、血がけて里を守り、木の葉の忍びであ るこ とに誇りを抱いていった。
Hidden Leaf'i kendi hayatı pahasına korudu. Ve e, o köy tarafından kullanıldı. Ve Shinobi, Shinobi'ler için, yani yaprak için bayağı bir önemliydi.
死んでまで守 ろうとする里とは一体何だ。こんな状況 を作り上げた忍び、それを良しとする忍びとは何だ。
Neden bütün hayat, neden ölmek zorundaydı? Neden bir ninja böyle bir olay oluştursun?
あんたの言葉を聞いて本 当のことを 知ったから 自分で答 え を出した。
Sen, senden duymak istiyorum. Senden asıl her şeyi duymak istiyorum.
木の葉に復 讐するのか、それとも。
Sonrasında kendim ne yapacağıma karar vereceğim. Böylece ger- ya gerçekten köyü öldürmeli miyim yoksa
木の葉へ復讐だと。それをこ のわしが 許すとでも。
köyden intikam almak mı? Gerçekten bunu yapacağıma izin mi vereceksin? Tobirama.
指を下ろせ。
Elini indir.
わかった。
Peki.
ガハハハ。いやー、すまんすまん。
<laughs> Ya özür dilerim.
さて、里について。
Ya kusura bakmayın.
もちろ ん 話してやってもよいが、ちと長くなる。
Ya şimdi her şeyin eee, her şeyi öğrenmek istiyorsun ha. Sana her şeyi söyleyeceğim.
できれば早急にこの子の聞きたいことを話し て みて。
Ya her şeyi çok hızlı öğrenmek istiyor. Lütfen eee, hızlıca hareket edin.
どう いうこと じゃ。
Ne demek istiyorsun?
今は戦争中です。
Aslında bir savaşın içerisindeyiz.
うちはマ ダラが
Madara Uchiha tekrardan hayata geldi ve e, bütün ninjaları öldürmek için geldi.
この世の忍 びを消すつもり で動いてい
Bu dünyaya tekrardan geri geldi.
確かに、ここからにじの方、何やら 強いチャクラを感じる。
Hmm, görüyorum. Bir çakra seziyorum.
二代目 様のおっしゃる 通り、強烈なチャクラ を感じる。
Ee, ik- saat iki yönünde. İkinci Hokage haklı. Bayağı yüksek bir çakra ben de seziyorum.
それ以外にもいくつか。
Ama bu sadece...
これは、そうか、この感じ。
Hayır. Ah. Bu duygu.
ナルト、お前も戦っているんだ。
Naruto. Sen de savaşıyorsun değil mi?
ならば話は、マダラが復活したのならここでおと なしくしているわけにもいかん。
Eğer Madara geri döndüyse... E, bu konuşma biraz beklemeli.
いいえ、
Burada sadece konu, yani oturup konuşamayız.
戦場へ向かいたいなら話を済ませてからです。
Her şey için üzgünüm. Bir, ilk başta buradaki e, konuşmamızı bitirmemiz lazım.
サ スケ君が 納得しなければあなたたち を使ってこの葉を潰すことになりかねません。
Sizi burada bekletmeliyim. Kusuruma bakmayın. Sasuke'nin ne istediğini vermezseniz sizi hiçbir şekilde,
オロチマル貴様。
yani hiçbir şey yapamam.
オロチ マルとやら、心配するな。
Zaten kendisi köyü yok etmeye çalışıyor. Merak etme Orochimaru.
分かっておる。まずはその子を縛っておるわだか まりを解いてや る 方 を先にしようぞ。
Anladık. Şimdiki tek şu anki ilk amacımız e, ne dinlemek istediği.
て、ではどこから 話すべきかのう。
Ve şimdi nereden başlamalıyım? Ha.
まず里と忍びについて語るには、
Neden ya bu köyü açıklamak ve neden iki klan arasında olay çıktı?
マダラと俺 についてからだ。
Ya iki klanın arasındaki olayı anlatacağım.
激闘に続く激闘。
Savaştık ve savaştık.
マダラも俺ももはや限界が近く、互いに最後の激突が近いことを悟っていた。
Ya her şeyin son e, şeylerindeydik. Ve her şey bittiğinde. Öyle çevirebilirim aslında. Biraz daha dramatik olur. De çevire yapı yapı boğazım kurudu şu an. <laughs> Madara!
マダラ、お前
Madara sen!
もはや言葉は不要。
Artık ne söyleyeceğimiz falan bir şey kalmadı.
にあるのは闘争だ。
Şimdi sadece savaş var. Bu bir dövüş. Bu bir savaş.
くらえ。
Kurai! Sen güçlüsün Madara.
今はまだ
Her zaman öyleydin.
守るべきものはお前には
Ama köyümü korumak zorundayım. Seni... Seni bırakamam. Ya beni dövmene izin veremem. Ha!
里は
Benim köyüm değil. Benim ninjalarım değil.
畳みかける。
Benim köyümü rahat bırak Madara.
受けてみよ。
Ya!
受けてみよ。
Nüketemiyor.
マダラ、なぜ。
Madara. Neden? Ve Hashirama Senju bu şekilde Madara Uchiha'nın hakkından gelmiştir.
終わりだ、マダラ。
Madara, bu iş bitti. O zaman bitir beni.
さっさととどめを。
Öldür beni.
できないか。
Yapamıyor musun?
それが
Bu senin problemin Hashirama.
お前の甘さだ。
Sen çok yumuşaksın. Hı?
俺は俺たちの、いや、俺の里を守る。
Bunu köyüm için yapacağım.
何があろうと。里を守る ためには何より人を、忍びを、子供を守ることになる。
Ne olursa olsun. Shinobi'leri, ninjaları ve köyümü koruyacağım.
俺は 信じる。
O çocukları da koruyacağım.
それが友であろうと、兄弟 であろうと、親子 であろうと、
Bu kim olursa olsun. Benim kardeşim, benim eee, çocukluk arkadaşım veya benim bir arkadaşım.
許さん。
Herhangi bir şey. Bunu ya hiç kimsenin yapmasına izin vermeyeceğim. Ve kimseyi affetmeyeceğim.
本当だな。
Ha, senin her şeyin ay, olmuş zaten.
里の闇。
Bu bir karanlık doğuracak. Bir gün. Ve Hashirama Senju bu şekilde Uchiha Madara'nın hakkından gelmiştir ve köyü korumuştur. Ya da kendisi öyle düşünüyordur. Madara Uchiha.
俺はこの時覚悟を決めた。
Neden? Ve sonrasında neyi olduğunu anladım.
今を見守るために耐え忍ぶ覚悟だ。
Ya ee, köyü koruduğumu düşünmüştüm.
今、マダラがどう復 活したのかはわからんが、俺は確 実に友を殺した。
Köyü koruyordum aslında. Nasıl kendini tekrardan doğduğunu bilmiyorum. Fakat
里のために。
onu gerçekten öldürdüğümü düşünmüştüm.
里とは、始まりにマダラと 俺が望んだ 里とは、一族と一族 を つなげる もの。
Gerçek beni tekrardan köyüme döndürdü. Madara ve benim yaptığım şey klanların tekrardan tekrar tek bir yere bağlanması ve köyü oluşturmasıydı.
無秩序か ら秩序を形作り、それを保つため に大 切な要だった。
Ve o, ama o sadece bir kaos getirdi.
子供たちを守り、無駄な争いを避け、平和を実現するものだった。
Ya sadece değersiz savaşlar yaptık, anlamsız savaşlar yaptık ve hiçbir şey olmadı.
だがお前の愛、イタチが 背負っ たような 闇を生み出してしまった。マダラの言ったことは正 しかったのかもしれん。
Ya anlaşılan Madara haklı.
この状況を見据えていたのかもしれん。
Ya bunun her şeyi an bunun olacağını biliyormuş aslında.
この状 況を作り上げてしまった忍びとは俺だ。
Ve kardeşin olan şey de bu yüzden oldu.
そしてそれを良しとした忍びも俺と しかない。
Madara her şeyi anlamıştı. Bütün bir her şeyi ben yaptım ve bunu tekrardan geri getirmek benim görevim.
そし て思う。忍びとは目標に向け耐え忍ぶものだと。ただ何を 目標 に置くのか で忍びも変わる。
Bir e, idealine ulaşmak için bir ninjanın yapması gereken her şeyi yapmalıdır.
俺とマダラのように。
Ben ve Madara gibi.
忍びとは耐え忍ぶもの。
Bir ninja bütün her şeyi
目標を叶えるために。
ya bir e, idealine ulaşmak için her şeyi yapmalı mı?
俺 にとってそれが里づくりだった。
Aslında köylü onu beraberinde büyüttüm.
マダラは別のものを見つけたよ。
Fakat Madara'nın başka idealleri vardı.
さっきオロチマルとやらが言った、マダラが復活し この世の忍びを消すつもりとは、具体的にどのようなものかはわからんが。
Madara'nın e, şu anki halini bilmiyorum. Yani tekrardan doğuşunu bilmiyorum. Bu dünyaya barış getirmeyecek kesin.
無限つ くよ
Ama planın ne olduğunu bilmiyorum.
里も忍びも国も民も関係ない。
Infinite Tsukuyomi'ye getirecek.
ただ全てを現実にはめ、己の思い通 りに操る。
Herkesi e, ağaca bağlayıp herkesi rüyaya bağlayacak.
俺の兄が
Bitmeyen bir rüyaya.
あんたたちが守ろうとしてきた全てのものを無にするものだ。
Bütün her şeyi
ならば
e, şöyle bir çeviri yapayım oraya. Benim kardeşimin, ya Sasuke'nin ağzından konuşuyorum. Sasuke'nin çevirisini yapıyorum. Benim kardeşimin, sizin ve bu klanın e, korumaya çalıştığı tek bir şey yok edecek. Madara bütün her şeyi yok etmeye çalışıyor şu an. Herkesi bir ağaca bağlayıp rüyaya sürükleyecek. Yani bizim korumaya çalıştığımız her şeyi.
なおさらここにとどまって い るわけにはいかん。
Daha fazla burada duramam.
果たし初代火影の話を聞いて、あなたの考えはどうだ っ たかし。
Ya daha fazla burada duramayız. Ya birinci Hokage, ya Hokage'lerden duydun, şimdi ne yapacaksın?
やはり刃を木の葉に向け、
Kılıcını tekrardan Hidden Leaf'e mi döndüreceksin?
それ。
Ya da Aa, Itachi ile eski şeylerini hatırladı.
許せ、サスケ。
Sasuke, affet beni.
俺はお前 に許せと嘘をつき、この 手でお前のことをずっと遠ざけてきた。
Sana her zaman yalan söyledim. Sana son bir şey söylüyorum. Beni affet. Seni bu kadar itmeme rağmen.
お前、巻き込みたくはなかった。
Seni hiçbir zaman içeri çekmek istemedim.
今はこう思う。
Ama şimdi bu kararı aldım, seni içeri...
お前が
Yani bu yolda ilerlemelisin.
母、内葉を変えることがで
Ne? Maybe you could change your father mother.
きたのかもしれないと。
Ha, annemizi ve klanı değiştirebilirsin.
俺は初めからお前とちゃんと向き合い、同じ目 線 に立 って真実を語り合っていれ失敗した今さらお前に上から多くを語って も伝わりはしない。
Ama her şeyi en baştan sana söyleseydim. Belki sana her şeyi doğru söyleseydim hiçbir şey olmayacaktı. Ama başarısız oldum.
だから今度こそ本当のことを少しだけ。
Her şeyi kaybettim. Ama şimdi sana gerçeği söylemenin vakti geldi.
お前は 俺のことをずっと許さなくていい。
Küçük kardeşim.
だがお前がこれからどうなろうと、
Beni e, hiçbir zaman affetmesen de olur. Ne olacağını merak ediyorum doğrusu.
俺は お前をずっと愛している。
Ama şunu söylemeliyim. Seni her zaman seveceğim. Yukarıdan izlesem bile. Sasuke, her zaman seveceğim.
俺は戦場に行く。
Savaşa gidiyorum.
この里を、地を無にはさせん。
Köye. Itachi.
決まりだ。
Hiçbir zaman
では早速 向かうと し ようぞ。
ya her hiçbir zaman her hiçbir zaman e, olayları geride bırakmayacağım.
それがあ な た の選ん だ道というわけ。
Ne kadar fazla oldu söyledim bilmiyorum. Sanırım yolunu seçtin ha.
では見せてもらおうじゃない。
Şimdi ne olduğunu göster bakalım bana.
うちはサスケ、あなたが起こす
Uchiha Sasuke. Ne olduğunu göster bakalım.
新しき風を。
Senin şimdiki rüzgarını göster. Doğru çevirileri yapmamış olabilirim, kusuruma bakmayın. <laughs> Ve bu bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzeldi. Güzeldi. Buranın çevirisini yapmaya da bayağı bir olmuştu. Kendi arkadaşıma anlatmıştım buranın çevirisini. <laughs> Anlamamıştı çünkü. Ya kendi dilimden anlattım daha doğrusu söyleyeyim. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendin mi? Beğeni atmayı unutma. Video hala kanala abone değil misin? Abone olmayı unutmayın. <laughs> Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.